Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber orta koridor Orianna oynayacaktım. Çünkü biliyorsunuz yani şu anda metada, kalkan metasında olduğumuz için hem saldırı güç taşıyıcısını çok güzel koruyabiliyor, hem de kendini güzel koruyabiliyor. Fakat karşı adam benden önce pikledi. O yüzden ben de son 5 saniyede aklıma Lux geldi. Dedim Lux oynayayım.
Kime değdi diyorsun?
Bugün Lux oynayacağız beraber. Rune Masteries, birazcık rünlerden ve işte Masteries'lerden bahsedeyim. İlk başta Masteries'lerden bahsedeyim. Klasik, hani böyle yetenek gücüne ne giriyorsanız ondan. Ben şu bisküvileri almayı tercih ettim Orianna'ya karşı. Onun dışında hani koridorda rakip yokken falan filan bir şey var. Onu da alabilirsiniz. Rünlerden bahsedecek olursak kırmızılar neydi?
Gülümsersen sen de olabilirsin.
Büyü nüfuzu. Sarılar 1.33 can artı işte hani 18. seviyede 216 can yapıyorlar ya. Ondan. Mavilerde ise büyü direnci var. Bekleme süresi almadım mavilerden. Büyüklerde de yetenek gücü var. Bu can olayı, hani ürünlerde can alma olayı iyi yani, bayağı iş yapıyor.
Dünya yeterince karargâha boğuldu.
Ondan diğer videolarımda hiç bahsetmemişim. Siz de orta koridorda yetenek gücü oynuyorsanız alabilirsiniz. Hani karşınızda şey yoksa, zırh yoksa mesela benim karşımda Orianna olduğu için onu aldım. Fakat işte zırh falan da, zırh varsa zırh diyorum. Saldırı gücü vuran bir karakter varsa zırh da alabilirsiniz.
Kendimi aşmalıyım.
Şöyle oyunumuz güzel başladı. Yavaş başladı. Sanırım yukarıdan ilk kan vereceğiz. Şu an öyle duruyor. Bu adam totemlemeye gitti muhtemelen.
İlk kan döküldü.
Evet, ilk kanı verdik dediğim gibi.
Başarabiliriz.
Yani gank geldi, yapacak bir şey yok. 17'ye 18. Bir de 3 milyon da biz alacağız.
Parılda.
Adam beni dönmekten milyon yapamıyor herhalde.
İnancını kaybetme.
Kaçırmasaydım iyiydi onu.
Işığa kapıl.
Bunu da kaçırdık. Şimdi patlatsam şimşeği. Saldırı gücü menzili olarak ya oto atak menzili olarak adam mı daha fazla? Ben daha fazlayım diye biliyorum. Haydi. Lee Sin burada.
Karanlık sırlarım yok.
Biraz şanslı bir şekilde
Benim
Bir rakip
kaçtık.
sırlarım ışıl ışıl.
katledildi. Takımından biri katledildi.
Güzel, arabaya dokunmadı.
Gölgeleri def et. Olumlu ol. Parılda. Her şeyi görmek istiyorum.
28'e 30 mu olacak? Burası da yok. Adam totemliyor her yeri ya. Beleş zaten.
Gölgeleri def et.
Oyun yavaş başladı dediğim gibi. Orianna muhtemelen bundan sonraki videoda çekeceğim. Çünkü çekmek istiyorum. Benim bayağı hoşlaştığım bir karakter. Önceden de bayağı oynuyordum böyle.
Savaşa gidiyorum.
Önceden şey vardı. Kafe turnuvaları falan vardı. Daha kafe turnuvaların ilk çıktığı zamanlar. Biz işte abim Mert, bir de 3 arkadaş. Ya abim ben. Bir de 3 arkadaş. Mert de vardı içinde, ondan herhalde.
Nereye gitsem ışık benimle.
Turnuvalar falan gidiyorduk. Ben Twisted Fate ve Orianna oynuyordum çok fazla. Çünkü Twisted Fate'de mesela 5 kişi takım olarak oynadığınızda çok bayağı işler yapabiliyorsunuz. Oyunlar yapabiliyorsunuz. Tam bir gizli kahraman yani.
Işığının götürdüğü yere git.
O adam onları aldırmayacak bana ya. Şöyle alayım.
Orada kal.
Ultisi falan çok dehşet güzel ya. Şimdi bu videoda bahsetmeyeyim de.
Hiç pes etmemektir.
Evet, 6 olduk. Koridorda bizim ultimiz bir adım daha iş yapan nitelikte. Ama tabii takım savaşında adamın ultisi birazcık daha iyi.
Aa, burayı ilk defa görüyorum.
Sanırım bir tane can potu basacağım. Aynen, adam da bastı, ben de bastım. Güzel. 43'e 45 olacak adam onları alırsa. Alamadı birine. Tam bir MSI maçı gibi. Lee Sin geldi.
Gölgeleri def et.
Ulti atacak diye korktum. Ondan dolayı sıçrama attım.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Sıçrama atmasaydım da olur muymuş gerçi ya. Şu an bir düşündüm, bir üzüldüm. Ne yalan söyleyeyim. Şunu indiririz bu arada. Bizim adam gelirse. Manamaz. Biraz minyon kesersem.
Dünya yeterince karanlığa boğuldu.
Şunu kesmeyeceğiz mi ya?
Yakaladım.
O kadar da değil yani.
Seni koruyacağım. Bu yolda
Dın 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 dın.
ışığının götürdüğü yere git. Parılda.
Hoş. Adamın sıçrası yok, şey yok, ultisi de yok. Burayı tutabilir ya. Ben geri gitmek istemiyorum nedense. Lee Sin gelirse ölürüm. Gelmezse XP'leri alırım. Geldi mi? Yardıma ihtiyacım var ama.
Gölgeleri def et.
Onu da alayım. Güzel. Ben kaçacağım.
Lee Sin çıkacak bir yerden ya. 3 milyon öndeyim de. Vallahi gelmedi. Kaç. Bunu aldım. Bunu aldım. Hemen ayakkabı almıyorum ilk başta. Hemen eşyayı bitirmek istiyorum. Zaten geriden geriden oynuyoruz. 2 tane de can potu alacağım.
Yolu aydınlatıyorum.
Tamamdır. Lee Sin aşağıda. Orianna karşısında ayakkabı önemli bir tercih. Oo. Orianna karşısında ayakkabı almak önemli de. Of! Ne yaptılar? Lee Sin de oynadı bizim. Braum da güzel oynadı. Sanırım Lee Sin bir tık daha iyiydi. Ultim kesmez onu. Bizde Shaco ben... Ha, adam ayakkabı almış mesela. Yani ben çok fazla koşturmadığım için geriden geriden şu anda minyon kesiyorum. Takım savaşında zaten. Aradan birini çıkartsam çok güzel olacak.
Başarabiliriz.
Buradaki adam yok. Haydi.
Parılda. Elmas yarılışı.
Şimşeğini çarptırdı kafamıza.
Orada kal.
Şöyle bir hasarımızı bırakıyoruz. Koridorda ultiniz geldikçe hani atabilirsiniz.
Benimle parla.
Ama çok saçma girdi. Bayağı saçma girdi orada. Ben yine adama dokunabildim orada herhalde.
Karanlık sırlarım yok. Benim sırlarım ışıl ışıl.
Geri mi gidecek o? Yok. Ben geri gider diye düşündüm. Adam durmadı. İleriye gitti.
Seni koruyacağım.
Hadi. İşte bu be. Soraka gerçekten yani sıkıntı hero ya.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Oynaması çok zevkli ama işte karşınızda olunca çok sıkıntı çekiyorsunuz. Ben o adama gideyim mi? Alabiliriz de yok ya. Gitmiyor ki bizim adam da. Ben buraya ittireceğim.
Her şeyi görmek istiyorum.
1, 2, onu kaçırdık. 3, şunu da vuracağım.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Sıçrası da yok, ışından da yok bizim adam. Bunu kesebiliriz ama.
İnancını kaybetme.
Hadi. Yapma yapma yapma. Geri gel, geri gel. Gelmedi. Geri dön, geri dön. <laughs> W attık da geri gelmedi ya. Şunun da sıçrası yok. Sanırım bunun da sıçrası yok. Ama ortadan 73'e 76. Yani bir miktar milyonda geri düşeceğiz. Eşyamız bitti ama. Bu bayağı iyi oldu. Bir tane de pembe totem alıp işlerimize geri dönüyoruz. <laughs> Bizim aşağıda adam da sinir oldu. Soraka saçma ya.
Parıltımız hiç solmuyor.
Neden böyle çözemedim. TF'lerde aradan çıkartırım. Ben. Sen koridorda sık dişini. Biraz sıksın dişini, ben takım savaşlarında onu aradan çıkartabilirsem çok güzel olacak. Çünkü gerçekten cam basma saniyede bir cam basıyor yani. Alamayacağız onu da. Buradaki adam yok.
Savaşı aydınlat.
Allah, onu dokunmasaydık iyiydi.
Kendimi aşmalıyım.
Demiştim ama ya. Kestiler mi? Bizim adamlar aldı gerçi.
Son geldi.
Güzel iş, güzel iş. Eyvallah. Ben bunu bu arada alırım. Teke tekte.
Gölgeleri defet. Nereye gitsem ışık benimle.
Şerefsiz ne oynadı ya?
Parılda. Aa, burayı ilk defa görüyorum.
Hem Q'yu dodge'layamadım. O değil de biz bunu kestik.
Karanlık sırlarım yok. Demasya! Gölgeleri defet.
Yani ya benim E'ye gidecekti. Kafa atacaktı ya da ultim vardı. Ulti attım. Ama tabi biraz gerilmedim değil ya. Ulti tutmadı diye gördüm. Biraz gerilmedim değil. Şu anda ayakkabımız olmadığı için
Parılda.
şunu da alıp hemen geri gidip ayakkabımı tamamlayacağım.
Orada kal. Ol.
Adama bırakabiliriz onu ya. Adamın da mana sıkıntısı çok. Bir de bizde bu var ya. Şu an mana ile ilgili çok bir sıkıntı çekeceğimi düşünmüyorum ben. Güzel, ayakkabımız da bitti. İki de yine cam pot alıp koşabiliriz. Of ya, yukarıdaki şuradaki an gerçekten hani üzücü bir andı. Orianna yok, muhtemelen gezecek ya da mavi mi alıyor acaba?
İstersen sen de ışık olabilirsin. Gölgeleri defet.
1, 2, 3. Ejder'de totemimiz var.
Nereye gitsem ışık benimle.
Korkuyorum ya şuradan çıkacak diye. Gördüm, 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 gördüm. Sıkıştırabilirsek. Sıkıştı adam. Güzel. Onu da indirdik. Onu da indirdik be. Çok güzel. Adam orada, bizim adamlar güzel takip etti ya. İyi sıkıştırdık.
Işık bu yolda bile kılavuzun olacak.
Vur işte bu. Tamamdır. Tamam tamam tamam. Dayı. Ne yapıyorsunuz ya? Daha var mı? Her şeyi attılar. Güzel oldu, güzel.
İnancını
Takım ruhumuz bizi ayakta tutuyor. Bu arada Malphite var. Beni tekleyebilir.
gölgeleri def et.
Bana mı geldi?
Bir kere baksana ya.
Dayı çık ya. Gözünü seveyim. O buraya ulti atacak. Orianna da geliyor. Dediğim gibi ya. Tam, tam dediğim oldu yani. Atak. Evet, hayvan gibi düşürüyor ondan.
Gölgeleri def et. Orada kal.
Tamamdır, ben bir geri gidiyorum. Şuradan geliyorlar bak. Çok büyük sıkıntıya düşecek o adam. Hiç dinlemiyor ki. Buradan Luden'in feryadını alıyoruz.
Gidiyoruz.
Aa, keşke de pembe alsaydım ya. Pembemi indirmişler çünkü şuradaki çakallar. Şu an takım olarak, skor olarak da gayet iyi gidiyoruz ama karşıda şöyle birazcık daha yaklaştırayım. Karşıda Malphite ve Orianna olduğu için ya, takım savaşına direkt odaklı iki karakter diyebiliriz. O yüzden sıkıntı yaşayabiliriz ya. Oyunu çok uzatmadan bitirmeye çalışırsak.
Işığa kapıl. Artık kendimi saklayacağım.
Vallahi bastım şeyimi.
Benimle parla.
Çok güzel. İndirdim. Adam da basmış şeyini. Hayaletini. Dedim hayalet bassam basmasam mı da bastım ya.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Hiç acımadım.
İkinci eşya olarak Luden'in Feryadı alacağım. Çünkü o ani hasar bir anda çıkarmamıza ekstra yardımcı oluyor. Şunu da alırsak. Şimdi adamlar çok erken girdi ya. Şurada tam Malphite'i gördük. Ben bu adamı tekleyebilir miyim? Aha. İşte bu. Güzel. Orada Q'yu güzel tutturdum.
Özür dilesem faydası olur mu? Dünya yeterince karanlığa boğuldu.
Minyon falan bir şey gelsin bari ya. Kestik bunu da. Güzel. Güzel. Ay kötü kaldık. Ultim olsa ulti basacağım da ultim yok.
Kendimi aşmalıyım.
Vallahi Q'ları bayağı iyi tutturuyoruz ya. Çok hoşuma gitti. Aa şurada Malphite.
Karanlık sırlarım yok.
Toplaşıyorlar mı?
Benim sırlarım ışıl ışıl.
Ay bana girme. Bana girme ya. Beni bir salsınlar, ben çünkü arkada tekleyeceğim. At Q'yu. Ben onu kestim. Ultisini de bastı Soraka bu arada. Snipe. Böyle tek gözle tak diye vurdum ya. Hiç acımam falan yoktur ha. Söyleyeyim de. Şunu aldık. Muhtemelen şimdi Zhonya çıkabilir miyim? Zhonya alalım. Şeyden tırsıyorum ya hani arkadan hasar vuracağım da birazcık önde kalırsam adamlar şey yapmazlar hani. Gözümün içine bakmazlar. Direkt indirirler. Çünkü bunun ultisi artı top bundayken bunun ultisi artı bunun Q'su W'su muhtemelen ölüyorum.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
1400 canım var çünkü. Evet muhtemelen ölüyorum. Güzel bir refleksle kaçabilirsek güzel olacak. Aynı zamanda karşıda daha büyü direnci alan yok. Tek bunun şu ayakkabısı var. Lee Sin bile bekleme süresi ayakkabısı almış. Patlatamadım şunu. Tam nasıl bize saygı göstermiyorsa
Işıktan cesaret al.
onu aldık. Orada düşündüm gerçekten yani adam Ward W falan yapar diye. Ondan şans değil yani. Hani IQ mü?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
O adam inhibitör mü açmış? Güzel. Fiora ya çok saçma karakter yani. Bilmiyorum bir tek bana mı çok saçma geliyor da. Ya şu iki eşya almış ya bak adam ayakkabı falan almamış yani bitti oyun yani.
Dünya yeterince karanlığa boğuldu.
Bu iki eşyadan sonra karşı takım kolsuz bacaksız falan değilse muhtemelen kazanıyorsunuz.
Hadi be.
Nereye gitsem ışık benimle.
Benim geldiğimi gördü. Çok güzel. Oha, ne yaptı? Crit mi attı? Daha atmadıkları bir şey yok herhalde. Evet, sadece bunları atabiliyorlar. Aa! Çizdi, yemin ediyorum çizdi. Şu dağ ejderini alabiliriz. Ya da şuradan şunu da açabiliriz. Ama ilk başta bunu değil de Jatil'ini eritsek çok daha güzel olur. Erittim. Çok güzel. Destanımızı da yazdık bu arada. Güzel. 9-1-8 ya, biz neymişiz?
Işığının götürdüğü yere git.
İyi gidiyorduk da o kadar da coşmuşuz ya. Şov yapmışız resmen. Bunu tutarsam ölür. Ha, öldü. Aa, hiçbir şeyim yok. Skill'im falan hiçbir şey yokmuş. Onu da aldım. Nalet olası Fiora ya. GGVP'mizde yazan da. Gerçekten temiz bir oyun oldu. Küfürsüz. On report bunu report ol demedikleri bir. Bir de kontrolden çıkamıyorlar bu arada.
Bu onlar uzun olacak.
Çok mu trolladık acaba? Satıyor muyuz? Satmıyoruz. Soraka doğana kadar bence yapabildiğimiz her şeyi yapalım.
Beraberiz. Şahane.
Soraka doğunca zaten istesek de yapamıyoruz. Saçma karakter kaç. Aa, öldüm. Aa, öldüm. Vallahi öldüm ya. İşte bundan bahsediyordum. Hava zıplatınca yapacağımız bir şey kalmıyor. Çünkü karakter mobil falan değil. Kaçma skillimiz yok. Arkadan arkadan. Ya siz de oynuyorsanız mesela Lux oyuncuları da iyi bilir. Hani ön tarafta kalmazsanız hayvan gibi hasar çıkarıyorsunuz ama önde kalırsanız yani yapacağınız hiçbir şey olmuyor. Karakter mobil değil çünkü. Zhonya'mızda 250 gold kalmış ya. Bir baron falan alsak mı? Ejder sonra baron. Ejder alalım, ondan sonra da baron. Aa, Shaco öldü. O da öldü. Yalnız bak şuradan çevirirlerse çevirebilirler.
Aslında kaybetmek daha fazla parlamak için bir fırsat.
Şunu da alayım da. Belki bekleme süresi ihtiyacımız olur. Bakalım.
İlk defa görüyorum.
Aldı. Soraka nerede? Yetişemedi herhalde. Tuttu onu da. O da öldü muhtemelen. Ölmedi. Bu ne cesarettir ya Rabbi.
Kalbinizi gidiyoruz.
Sen çılgınsın. Çıldırmışsın.
Kendimi aşmalıyım.
Şuraya aslında bir alsak ejderi hemen hızlı hızlı. Totemleri de yok. Güzel.
Karanlık sırlarım yok. Benim sırlarım.
Dayı şuna gir ya. Sat onu da. Al ikisini de tuttum al. Ulan Fiora yemin ediyorum ejderi vurmaktan başka yapılacak ne varsa aldı. Gromp aldı. Şunu aldı. Bir tek ejderi vurmadı. Bizim eşyamız bitti bitecek ya. Şeyden barondan sonra almak istiyorum ama bizim adamlar rahat durmayacak muhtemelen yine. Atraksiyon çıkaracak.
Stratejik karar pes etmemektir.
Onu bir dövmek istiyorum iyice ya. Bunu çaldırırsak sıkıntı. Çok güzel be. İndirdik onu da. Tamam ya. Bu iki skillimiz oyunu bitirdi bizim. Güzel oldu bunlar.
Desen faydası olur mu?
Eyvallah. 429 iyileştirme. Mükemmel ya. Şu kefaret kadar güzel bir eşya yok.
Hayatı
Haydi aslanlar. Üstü mü alan? Hemen bitirseydik be ya.
Her şeyi görmek istiyorum.
Bunlar da aşağıya alıyor. Daha da garantinin de garantisini yapıyoruz şu anda.
Takımın bir inhibitörü havaya
Ki bitti muhtemelen ya. Şöyle basacağım ki skill falan atarlarsa daha rahat oynayacağım.
Takımın bir inhibitörü havaya
Evet öldü. Allah! Dağın başına attım diye gördüm de. Dayı bitir, ölmeyeyim. Oh!
Resmen
KDA bozulmasın ya. Amacımız o. KDA bozulmasın. <laughs> Evet. Anahtarımızı da kazandık. Tamamdır. Bayağı iyi oynadık ya. S. Bayağıdır da Lux oynamıyordum. Hani ona rağmen. Minyon falan. Minyon biçmede hafif bir sıkıntı oldu oyun ilk başlarında. Ha, bu arada Elmas 5'ten Elmas 4 serisine seri maçımmış bu arada. Ben de yeni öğreniyorum. Bilsem daha bildiğim bir karakter alırım yani. Şuradan bakabiliriz. 25.700 vurmuşuz 25 dakikada. Dakikada ortalama 1000 vurmuşuz ki bu da muazzam bir hasar. Bayağı iyi. Fiora böyle vurmuş. Muhtemelen Fiora verilen toplam hasarda birincidir ya. Şöyle yaparsak verilen şunları kapatalım.
Yok ama. Bunu nasıl bakıyoruz? Şöyle bak ama bu birinci aynen. Yok. Caitlyn birinci bu. Oo, ben Fiora bayağı vurdu. Yukarıda sınır siktirdi çünkü. Gerçi 179 milyonu varmış yani neredeyse. Eşit, çok da bir farkımız yok. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu eğer beğendiyseniz like atıp gelecek diğer videolardan da haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada Hüseyin 38 adlı Hüseyin 38'in maceraları serisini eğer takip etmiyorsanız başlayabilirsiniz. Onda 4. bölümüne geldik. 5. bölümünü yayınlayacağım. Hepinize tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.